Meme kanseri, e, memelerdeki süt yapan bezeler ve sütü ileten, meme başını ileten kanalların hücrelerinden kaynaklanan bir kanser türüdür. Çok sık olan bir kanser türüdür. Özellikle e, kadınlardaki kanserin üçte biri meme kanserini oluşturmaktadır. Herkes bize soruyor, neden bir ay boyunca meme kanseri etkinlikleri yapılıyor, hatırlatmaları yapılıyor diye. Aslında dünyada hemen hemen her gün bir hastalığı tanımlanmış, bazen gün, bazen haftalar tanımlanmıştır ama özellikle meme kanseri bir ay tanımladı Birleşmiş Milletler ve uluslararası topluluk. Bunu da şöyle tanımlıyoruz biz. Kadınlar, biraz önce söylediğimiz gibi kadınlardaki kanserlerin üçte biri meme kanseri oluşturuluyor. E, ve kadını tanımlayan ve tamamlayan organlar olan memelerin kanseri son derece yaygın ve onun yaşamını da en büyük tehdit yine memelerden geliyor. Onun için bir ay boyunca e, bu etkinlik olarak kutlanıyor ve hatırlatmalarda bulunuluyor. Bize soruyorlar neden bu kadar uzun bir ay? E, gerçek cevap bu. E, yani kadınlardaki farkındalığı arttırmayı amaçlayan uzun bir zaman dilimi yayılmış etkinlikler var. Şimdi yapılan araştırmalar gösteriyor ki özellikle Türkiye gibi ülkelerde on ya da on bir kadından biri meme kanseri. Gelişmiş ülkelerde bu sayı biraz daha fazla. Yani sekiz kadından biri meme kanseri iken Türkiye gibi ülkelerde işte on, on bir, on iki kadından biri meme kanseri. Ee, onun için bu farkındalığı oluşturmak için yapılıyor bütün bu etkinlikler. Buradaki asıl amaç söylediğimiz gibi e, farkındalık oluştursun. Farkındalık oluşunca şu oluşuyor. E, erken tanı gerçek bir tedavi yolu. Günümüzün yapılan araştırmalarında biliyoruz ki erken tanı sağlanabilirse meme kanserinde bu bir kanser gibi değil, kronik bir hastalık gibi tedavi ediliyor ve ölümlerin önüne geçebiliyoruz. Onun için son derece önemli. Gerçek bir halk sağlığı sorunudur, toplum sağlığı sorunudur. Onun için bu etkinliklere geniş bir şekilde biz de katılıyoruz, yer veriyoruz. Meme kanserinin temel belirtileri her zaman olduğu gibi memede ele gelen bir kitlenin varlığıdır. Onun dışında meme derisinde çekintiler, meme başında çekinti ya da akıntılar olabilir. Meme derisinde renk değişiklikleri olabilir. Bunlar hem hekimin hem de hastanın kendi tespit ettiği sorunlar. Günümüzde zengin ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de yapılan meme kanseri mamografik tarama yöntemleriyle de erken dönemde tanımlanabilmektedir. Onun için biz bu ve benzeri toplantılarda sürekli olarak E, farkındalığı arttırma için özellikle kırk yaşından sonra her yıl ya da iki yılda bir mamografi çekilmesini, tarama mamografi çekilmesini öneriyoruz. Bu farkındalık etkinliklerinden bizim temel olarak, hekimlerin temel olarak beklentisi kadınlarımızın bunun farkında olması ve özellikle kırk yaşından sonra tarama programı katılmalarını beklediğimiz için bunları yapıyoruz. Bu duyarlılık artmasını amaçlanıyor. Tarama programına katılanlarda eğer bir şüpheli durum varsa, öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Sağlık Bakanlığı bünyesinde bulunan KETEM'ler, kanser eğitim bölüm sorumluları tarafından, KETEM'ler tarafından kırk yaşından yetmiş yaşına kadar iki yılda bir mamografik tetkikler yapılabiliyor. Mamografik çekilerek incelenebiliyor. Onun dışında şüphelenilen durumlarda gene ülkeye pek çok yerde var olan radyoloji bölümleri mamografi çekilerek incelenilebiliyor. Dolayısıyla bizlerin ilk tercihimiz ve sıklıkla söylediğimiz mamografik taramaya katılmasını artırmayı hedefliyoruz. Onun dışında şüphelenilen durumlarda mamografi çekilerek bunlar başvurulabiliyor. Onun dışında her kadının önerdiğimiz özellikle her ayın onunda beş dakika ya da on dakika kendi kendi meme muayenelerini yapmalarını öneriyoruz. Eğer şüphelendikleri bir durum varsa uygun bir doktora, genel cerrahlara gitmelerini öneriyoruz. Orada doktor muayenesiyle bu işlemler başlatılıyor ve ilerletiliyor. Eğer göğsünde saptanan bir şüpheli bir durum varsa zaten e, genel cerrah arkadaşlarımız bunu ileri tetkik taşınarak buradan biyopsiler yapılıyor. Bu biyopsiler alınan küçük bir parça alınıyor. Bu küçük bir parça mikroskopla incelenerek eğer kanser tanısı konulursa bunun tedavisini e, planlanılıyor. Meme kanserinin tedavisine gelecek olursak öncelikle iyi bir teşhis, tanı konduktan sonra, yani e, radyolojik olarak, mamografik olarak, ultrason olarak incelendikten, e, fizik muayene yapıldıktan ve biyopsiler yapıldıktan sonra meme kanseri tanısı konulduğunda hastanın e, tedavisinin planlanması için pek çok doktorun bir araya gelerek oluşturduğu multidisipliner toplantılar yapılıyor. Bu multidisipliner toplantı dediğimiz, yani e, meme kanserinin tedavisine rol alan hekimlerin ortak bir konseyde değerlendirerek e, tedavi planı e, tanımlanıyor. Bu tedavi planında da e, hangi tedavinin nasıl başlayacağı karar veriliyor. Bu e, çoklu doktorun değerlendirmesini biz son derece önemsiyoruz. Çünkü hastalarımızın sağ kalımını arttıran bir yaklaşım olarak karşımıza çıkıyor. Günümüzdeki meme kanseri tedavi yöntemlerinin başlıcaları cerrahi tedaviler, ilaç tedavileri, kemoterapiler, radyoterapi yani ışın tedavileri, hormon tedavileri olarak e, sayabiliriz.
Bu tedavilerde özellikle cerrahi tedaviler eskiden memenin tümünün alınmasıyla yapılıyordu. Ama özellikle on beş yirmi yıldır bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'mizde de, bölgemizde de, hastanemizde de memenin korunarak sadece kanserli dokunun çıkarılmasıyla bu işi yapıyoruz. Hatta beş on yıldır dünyada oldukça popüler olan ve bizim de önderliğini yaptığımız onkoplastik meme kanser cerrahisiyle, yani memelerin estetiği korunarak yapılan kanser cerrahisiyle hem memeler korunuyor hem estetiği korunuyor hem de kanserden tedavi edebiliyoruz. Bu yöntemler gelişmiş ve bunları uygulayabiliyoruz. Cerrahi tedavilerden sonra genellikle ilaç kemoterapi yapılır. Burada ilaç tedavileri vücuta yayılmış kanser hücrelerini vücudun pek çok yerine e, ulaşarak onları yok etmeye hedefler. E, pek çok kanser e, ilacı geliştirilmiştir son yirmi otuz yılda. Gerçekten çok etkililer. E, onları yapıyoruz. Sonra biliyoruz ki kanser, e, meme kanser hücreleri kadınlık hormonuna bağımlı tümörlerdir. Dolayısıyla bu hormonu bloke etmek için de, durdurmak için de e, kadınlık hormonu durduran e, hormonoterapi dediğimiz hormon tedavisi yapıyoruz. Onlar da bir uygulanıyor. Diğer bölge yapılan bir tedavi şekli de ışın tedavileri. Gerçekten ışın tedavisiyle kanserin bölgesel olarak kontrol etmeyi hedefliyoruz. Hem memede hem koltuk altındaki olan kanser hücreleri öldürmeyi hedefleniyor. Bu şekilde tedaviler planlanıyor. Başlıcaları bunlar olarak sayabiliriz. Tabii bunun daha ayrıntılı teknikler var ya da immünoterapiler gelişiyor son üç beş yıllık çok çok enteresan ve olağanüstü umut vaat eden e, CRISPR gen teknolojisiyle meme kanser tedavileriyle ilgili çalışmalar var. E, önümüzdeki beş on yıl içerisinde bunlar umut edici gelişmeler olacağını düşünüyoruz. Şimdilik temel yaklaşımımız ve temel tedavi stratejimiz bu saydığımız dört stratejiyle, yani cerrahi tedaviler, kemoterapiler, hormon tedavileri ve ışın tedavisiyle tedaviyi şekillendiriyoruz. Bize gelen hastalarımız büyük çoğunlukla bu soruyu da sık sık sorarlar. Ne yiyelim, ne yemeyelim, na-, nasıl davranalım diye. Biz hastalara öncelikle söylediğimiz temel soru şu. Bizler İzmir bölgesel olarak zaten bir Akdeniz bir ülkesi, Akdeniz bölgesinde var olan bir bölge ve bol miktarda yeşil meyve sebzenin bol olduğu bir yer. Zeytinyağlı ve benzeri beslenmeden zengin bir yer. Bu diyeti ısrarla öneriyoruz. Ek olarak hastalarımızın tümünü hasta olan ya da hastalığı geçirmiş, e, izlemi yapılan, takip yapılan hastaların tümünü kilo almamalarını öneriyoruz. E, spor yapmak şüphesiz her hastalık için son derece stratejik ve değerli. E, biz meme kanseri olan hastalarda en azından haftada üç ila dört gün birer saati aşan en basitinden yürüyüş başta olmak üzere diğer spor yapmalarını öneriyoruz. Biz meme kanseri hastaları özellikle kilo almamaları konusunda uyarıyoruz.
Vücut kitle indeksinin yirmi beşin altını tutmalarının özen göstermeleri lazım. Bu hem kanser olmalarına engel oluyor hem de oluşan kanserin tekrarlamasına engel oluyor. Bu açılardan spor ve beslenme ve kilo almama son derece değerli. Bizler Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yirmi yılı aşkın bir süredir meme kanseri yoğun çalışan bir klinikte e, görev yapıyoruz. Burada iyi bir e, meme ekibimiz var. E, hem cerrahlar, hem radyasyon onkologları, hem medikal onkologlar, hem patologlar konunun son derece uzmanı. Haftalık konseylerle hastalar değerlendirerek herkes kendi işini e, çoklu e, doktor değerlendirmesiyle şekillendiriyor. Bu da hem başarı arttıran bir şey hem de karşılıklı gelişmeleri arttırıyor. E, Haftada bir gün konsey yapıyoruz. Hastaları burada değerlendirerek tedavilerini programlıyoruz. Böylece hani bir hastayı en azından dört beş farklı doktor ortak bir akılla değerlendirerek yol haritası alıyoruz. Hastanemizde de bu konuda meme hastalıkları ve kanser ilgili yapılabilecek her şey yapılıyor. Gelişmiş ülke standartlarından hiç farklı değil. Son derece özenli bir şekilde çalışan bir hekim grubumuz var. Onlarla beraber onkoplastik meme kanser tedavisi, hem radyoterapi, hem kemoterapi, hem hormon terapiler pek çoğu hepsi yapılabiliyor. Bizler de bu deneyimimizi değerli halkımızla, değerli hastalarımıza sık sık paylaşıyoruz. Geniş bir hasta kitlemiz var. doksan yıllardan beri çalışan bir grubuz çünkü. Bunlarla halk sağlığı sorununu özellikle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Meme kanserinden korkma, geç kalmaktan kork. Erken tanı hayat kurtarır. Bunlar klişe laflar gibi gelebilir ama gerçekten meme kanserinin erken tanısı kanser olarak değil de bu hastaları kronik hastalığa çevirebiliriz. Şeker hastalığı gibi, kalp hastalığı gibi ya da tansiyon hastalığı gibi hastalığı döndürebiliriz. Bu herkesin bireysel olarak kendi elinde. Sadece yapması gereken uygun tarama programları katılması ve farkındalığını oluşmasıdır. Herkese sağlıklı günler dilerim.